Bu duayı her kim okuyorsa, yüzüne, gözüne, yanaklarının ucuna can gelsin. Hücreleri, midesi, içinde düşünceler dönüp duran beyni sağlıkla dolsun. Güneş kirpiklerine dokunsun, göz bebeklerinden kalbine ulaşsın, içi ışıl ışıl parlasın. Hayattan korkmasın. Kendini akışa hop diye bırakmayı bilsin. Neşe onu kucaklasın, başından aşağı kova kova şans dökülsün, sevdikleri hep yanında olsun. Kafası karıştığında, şüphe tohumları zihin kıvrımlarında oynaşmaya başladığında, gözlerini Toprak Ana'ya çevirsin. Yağmuru izlesin, rüzgara sarılsın, her şeyin geçeceğini bilsin. Hırsla, kibirle koşup durmak yerine hayata teslim olmanın gücünü hissetsin. Gökyüzü kadar engin, kar tanesi kadar eşsiz olduğunu hatırlasın. Duygularından korkmasın. Küçük bir çocuğun cesaretiyle dinlesin karnının sesini. İçine sinmeyen hiçbir şeye evet demesin. Kendini köşeye sıkıştırıp keşkelerle, ama'larla, oysa'larla ruhunu çürütmesin. Kalabalığın sesiyle arasına mesafe koysun. İhtiyacı olmayan sözlerin kalbine girmesine izin vermesin. Geceleri uykuya dalmadan önce sahip olduklarını hatırlasın. Hiçbir şey yok mu? Pencereden baksın. Yıldızlar hepimizin, unutmasın. Olması gerekenlerle var olan arasında sıkışırsa aynaya baksın. Doğa Ana'ya, Gök Baba'ya, dünyaya. Aynada ona bakan gözlerin uğruna güvensin. İnansın. Tüm kalbiyle inansın. Güneşin daha parlak doğacağına, bulutların dağılacağına, yağmurun dineceğine inansın. Güzel günlerin geleceğine. Kendine sahip çıksın. Bu bedende, bu kirpiklerin arasından bu dünyaya bakarken, küçük bir çocuğun resim yapışındaki heyecanla, usta bir şairin kalem tutuşundaki özgüvenle çizsin sınırlarını. Kendi olmaktan korkmasın. Bu mavi dünyaya yıldız tozu gibi serpilmiş milyarlarca insandan biri olduğunu da, bir su damlasına eşsiz bir okyanus sığdırdığını da unutmasın. Bu dünyada kocaman bir yeri olduğunu, hayal edebileceği her şeyin gerçek olabileceğini bilsin. Yüzünü güneşe dönsün. Dönsün ki tüm gölgeler arkasında kalsın.